Didim'den herkese merhabalar. Eren İnşaat'tan Gülser ben. Bugün sizler için Efeler Mahallesi'ndeki villalar bölgesindeyim ve arkamda görmüş olduğunuz 3+1 bitişik nizam bir villayı birlikte inceliyor olacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen hızlıca villamızı gezmeye başlayalım. Buyurun. Görmüş olduğunuz gibi bitişik nizam villa demiştim ama girişlerimiz diğer villadan tamamen ayrı tutulmuş. Hemen sağımıza da bakacak olursak salondan giriş çıkış yapabileceğimiz güzel de bir kullanışlı veranda alanının olduğunu görüyoruz. Devamında da mini kullanışlı küçük bir bahçemiz var efendim. Buyurun villamızın içerisine geçelim. Dış tasarımından da bahsedecek olursam duvarda kullanılan patlatma taşlarla ve granit seramiklerin rengiyle uyumlu güzel de bir kapı tercih edildiğini görüyorum. Hemen içeriye geçelim. 50 metrekarelik güzel bir salon mutfak bizi karşılıyor. Hemen zemin döşemelerinden başlayacak olursam burada açık tonlarda granit seramikler tercih edilmiş ve hemen karşımda da TV ünitesi için değerlendirilen güzel bir tasarım alanı oluşturulmuş. Görmüş olduğunuz gibi sürgülü kapılarımız ve aydınlatmalarımız da son derece ferah. Separatuarla ayrılan mutfak ve lavabo kısmını da inceleyecek olursak son derece kullanışlı düşünülmüş gerçekten. Hemen mutfağa geçiyorum. Burada da country tarzı açık renkte dolaplar tercih edilmiş. Lavabonun üzerine konumlandırılan penceremiz de yine ferahlığı burada da desteklemiş. Son olarak genel özelliklerinden eklemem gereken bir şey var ki ısı yalıtım olarak kat kalorifer altyapısının hazır olduğunu ve tüm villamızda otomatik panjurlar kullanıldığını da söyledikten hemen sonra dilerseniz hızlıca üst kattaki odalarımızı gezelim. Evet efendim, şimdi üst kattayım. Burada görmüş olduğunuz gibi 3 kapımız var. Hemen baştaki kapıyla başlayacak olursam burası ortak alandaki banyo lavabomuz. Buyurun inceleyelim. Kullanılan lavaboların ve tasarımla oluşturulan mobilyaların aydınlatmalarla birlikte son derece şık düşünüldüğünü görüyoruz. Banyomuzu inceledikten sonra hemen ilk odamıza devam edelim. Burası da 15 metrekarelik zemin döşemelerinde laminat parkelerin tercih edildiği son derece kullanışlı bir oda olmuş.
Hemen ikinci odamıza da bakacak olursak burası da 18 metrekarelik son derece kullanışlı bir oda olmuş efendim. Zemin döşemelerinde laminat parkeler burada da tercih edilmiş ve baktığımızda da yatak başlığı için düşünülen alanda güzel bir tasarım oluşturulmuş. Aynı zamanda led ışıklarıyla ferah olduğu kadar bir balkonu da var ve bu sayede son derece gerçekten ferah olduğunu söyleyebilirim odamızın. Bu katımızı inceledikten sonra şimdi hemen teras katımıza geçiyorum. Teras katımıza çıkmadan hemen önce de merdiven basamaklarımızın son derece geniş tutulduğu gibi duvarda tercih edilen duvar kağıdımızın da son derece güzel olduğunu söyleyebilirim. Evet efendim, şimdi teras katındayım ve görmüş olduğunuz gibi ortak alandaki hemen lavabomuza başlayacak olursak burada da çamaşır makinesi için düşünülmüş özel tasarım dolapları, Hilton lavaboları ve kullanılan seramiklerin tamamıyla uyumu. Yine burada da son derece şık düşünüldüğünü görüyoruz. Banyomuzu inceledik. Hemen sağımdaki kapı terasa açılan kapı. Ancak isterseniz son 3. odamıza devam edelim. Burası da 20 metrekarelik. Yine cephe itibariyle son derece ferah ve aydınlık bir odamız. Şu an akşam itibariyle gösteremiyorum ama şu an esinti sebebiyle de söyleyebilirim ki son derece ferah bir oda gerçekten. Zemin döşemelerini de söyleyecek olursak görmüş olduğunuz gibi laminat parke tercih edilmiş ve hemen yatak başlığı için düşünülen alanda da bir tasarım oluşturulmuş gördüğünüz gibi. Şimdi dilerseniz son olarak terasımızda bir inceleyelim. Evet efendim, bugün sizlerle birlikte Didim Efeler Mahallesi'nde villaların bulunduğu bölgede bir villa inceledik. Villamızın özelliklerinden son olarak kısaca bahsedecek olursam da 3+1 bitişik nizam, son derece kullanışlı, şirin, şık bir villaydı. Kat kalorifer altyapısı hazır, otomatik panjurlarıyla evrak eksiksiz 1.350.000 TL'den satışa hazırdır efendim. Videom içerisinde eksiklerim olabilir veya sizlerin kafasına takılmış yerler olabilir. Bunlar için lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakmayı unutmayınız. Veya bu villa tam bana göre diyorsanız lütfen altta bırakmış olduğum iletişim adreslerinden güncel fiyat bilgisi için lütfen bizlere ulaşınız. Bu ve benzeri videolarda görüşmek üzere. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.